Serimizin 9. bilim insanı Annie Jump Cannon, 19. ve 20. yüzyılın önemli bir Amerikalı gökbilimcisidir. Kendisi yıldızların spektrumlarını inceleyerek ve sınıflandırarak önemli bir sınıflandırma sistemi geliştirmiştir. Bu çalışmaları sayesinde yıldızların evrimi ve bileşimi hakkında büyük ilerlemeler sağlanmıştır. Annie Jump Cannon 11 Aralık 1863 tarihinde Amerika Birleşik Devletleri'nin Delaware eyaletinde doğmuştur. Güçlü bir eğitim geçmişi olan Cannon, Wellesley Koleji'nde matematik ve fizik eğitimini almıştır. Daha sonra Radcliffe Koleji'nde gökbilim alanında eğitimine devam etmiştir. Cannon, Harvard Koleji gözlemevinde çalışmaya başlamış ve orada Edward C. Pickering liderliğindeki Harvard grubunun bir parçası olmuştur. Bu grupta yıldızların spektrumlarının analizi ve sınıflandırılması ile ilgili çalışmalar yapılmaktaydı. Cannon, yıldızların spektrumlarına dayalı olarak yaptığı sınıflandırma çalışmalarında büyük bir başarı elde etmişti. Cannon, yıldızların spektral sınıflandırma sistemini basitleştirmek ve standartlaştırmak için büyük bir çaba sarf etmiştir. Yıldızların spektral çizgilerini inceleyerek bunları belirli sınıflara ayırmış ve harf kodlaması kullanarak sınıflandırmayı kolaylaştırmıştır. Bu sistem günümüzde de yaygın olarak kullanılan harfli spektral sistem sınıflandırması olarak bilinmektedir. Annie Jump Cannon yaptığı sınıflandırma çalışmalarıyla binlerce yıldızın spektral sınıflandırmasını tamamlamış ve bu çalışmalarını Henry Draper Kataloğu adıyla yayımlamıştır. Ayrıca birçok yıldızın değişkenliği ve kimyasal bileşimi üzerine de çalışmalar yapmıştır. Cannon'ın çalışmaları yıldızların evrimi ve bileşimi hakkında büyük bir anlayış sağlamıştır. Ayrıca yıldızların hareketi, dönmesi ve ikili sistemlerdeki etkileşimleri gibi konular üzerinde de çalışmalar yapmıştır. Cannon birçok ödülle onurlandırılmış ve öncü bir kadın gökbilimci olarak takdir edilmiştir. Annie Jump Cannon, yıldızların spektral sınıflandırmasına yaptığı katkılarla astronomi tarihinde önemli bir isim haline gelmiştir. Sistematik ve titiz çalışmalarıyla yıldızların evrimi ve yapısı hakkındaki bilgilerimizin gelişmesine en büyük katkıyı o vermiştir.
Bilimin aydınlattığı bu yolda birlikte yürümeye ne dersiniz? Abone olmayı unutmayın.